Karşınızdayız. Yiğit Portakal ve Travel Turkey size Türkiye'nin en lüks otellerini gezdirmeye devam ediyor. Bugün Antalya'dayız. Nereye geldik biliyor musunuz? Şu anda Türkiye'nin Disneyland'ı Land of Legends'a geldik. Karma bir proje burası. Ben ilk defa geldim. Bu gece burada konaklayacağız. Odayı göstereceğim size. Tema parkı göstereceğim. Tema parkı deneyimleyeceğim. Biraz yükseklik korkum olabilir ama bunu aşmaya çalışacağım burada. Hyper Coaster varmış. Bakalım Land of Legends'ta bizi bugün neler bekliyor? Sizi Land of Legends turumuza bırakıyorum. Şimdi kalacağım odayı gezdiriyorum size. Resepsiyonda iki tane kart veriyorlar. Oda kartı ama yedek birer tane daha isterseniz alabiliyorsunuz resepsiyondan kaybettiğinizde. Böyle güzel bir turuncu kartı var. Bir tanesini buraya elektrik için takıyorsunuz. Burada yine Do Not Disturb, rahatsız etme modu ve odayı temizlemek için işaret bırakabiliyorsunuz kapının dışına. Şimdi benim odam otuz sekiz metrekare deluxe oda. Bu deluxe odalardan üç yüz seksen tane var ve totalde de dört yüz bir oda var. Bir tanesi de Kingdom Suite. Yani King Suite yaklaşık iki yüz iki yüz elli metrekare falan, çok büyük bir oda. Yaklaşık yirmi tane yirmi beş tane de büyük teraslı suite'ler falan var. Benim odam iki tane ayrı yataklı odalardan. Burası biraz size şeyi hatırlatabilir. Disney odalarını hatırlatabilir. Disneyland odalarını hatırlatabilir. Gidenler bilir. Daha çok rengarenk, böyle çocuklar için biraz daha düzenlenmiş cıvıl cıvıl odalara sahip. Burada girişte vestiyerlerimiz var klasik. Otellerde artık alıştınız. Bir tane şifreli kasamız var burada. Benim bugün özel bir eşyam yok. Altınlarımı evde bıraktım. Burada da geri kalan elbise dolabı tarafı var. Çamaşır poşeti, laundry bag. Buraya kirlilerinizi koyabiliyorsunuz. Terlikleri görmemiştim daha önce. Şuna bir bakayım ya. Bu çok ilginçmiş. Ben bunları eve götüreceğim. Mor. Land of Legends'ın logosu var. Bunlar güzelmiş gerçekten. Burada yine rahatça kullanabileceğiniz askılar. Ben kıyafetlerimi buraya koydum. Pantolon getirdim ama tabii Antalya'nın sıcağı çok fena. Şu anda otuz dereceye yakın bir sıcak var. O yüzden şorta geçtim. Burada da yedek yastık var. Sol tarafımda odamın banyosu var. Buraya en son bakacağım. Aa, burada bir dolap daha var bu arada. İki kapaklı aynalı dolap. Burada da raf sistemleri var. Buraya da bence iç çamaşırlarınızı, mayonuzu, tişörtlerinizi yine koyabilirsiniz. Burada da boydan boya bir boy aynası var. Şimdi odamın yaşam kısmına geçiyorum. Burada bakayım dikkatinizi çeken bir şey var mı? Ben odaya girer girmez benim dikkatimi bir şey çekti. Hemen sağ tarafımda PlayStation dört. Land of Legends'da bütün odalarda PlayStation dört var.
ve ücretsiz şekilde oynayabiliyorsunuz. İşte futbol oyunları vesaire diğer oyunlar var. Daha inceleyemedim açıkçası. Resepsiyondan kol alıp geri bırakabiliyorsunuz. Oynayabiliyorsunuz yani. Şimdi burada yatakların karşısında bir çalışma masası. Üstünde de televizyon var. Televizyon da böyle, böyle bir pencereden yapmışlar. Mesela bu otel standartlardan farklı bir otel. Gezdiğimiz diğer lüks otellerden daha farklı bir otel. Yine çok lüks bir otel. Rixos grubunun zaten e, ne kadar aşağı olabilir. Ama biraz daha tema parkı olduğu için daha rengarenk bir otel gibi düşünebilirsiniz. Televizyonda da böyle ulusal kanallar var. Genellikle ağırlıklı olarak da global kanallar var. Rusça, İngilizce, Fransızca, Almanca dilinde yayın yapan kanalları bulabilirsiniz. Yanında da şu gördüğünüz fıçı, çizgi dizilerden de, kartunlardan da gördüğümüz bir fıçı var. Bunun içi aslında bir mini bar. Kendinizi böyle bir çizgi filmde hissedebilirsiniz gerçekten bu odada. Biraz daha çocuklu aileler için de ideal ama biz işlerimizi bitirdikten sonra tema parkında biraz vakit geçireceğiz. Hyper Coaster var ya, ona bir binmemiz lazım. All inclusive olduğu için, her şey dahil yani konsepti olduğu için bunların hepsi size ücretsiz. Buradakiler de ücretsiz. Kahve, su, kettle. Burada işte su, soda ve alkolsüz içecekler var. Gazlı içecekler var. Burada zaten bir tane uyarı var. Görüyoruz. Ücretlidir. Extra charge olan bir dolap var. Tıraş seti, güneş koruyucu, diş fırçası, tırnak makası falan bunlar ücretli. Ücretlerini bilmiyorum. Menüye bakarız. Bir yatağı konforuna bakalım. Güzel. Yastıklar da rahat. Odada yine bu arada V R F klimalar var değil mi? Evet. Klimaları da buradan ayarlayabiliyoruz. Klasik Mitsubishi e, markasının V R F'lerinden. Antalya Temmuz, Ağustos ayında çok sıcak olabiliyor. kırk derecelere varabiliyor. Gerçi bunun içinde tabii ki de klimalar hayat kurtarıyor. Burada U S B girişli şarj yerleri var. Odalarda sigara içilmiyor. Aynı zamanda da burada bir Q R kodlu odada yemek menüsü var. Bunlar ücretli. Az önce fiyatlarına baktım. Bir hamburger menü bugün Mayıs ayı iki bin yirmi dörtte dört yüz T L. Bir omlet tabağı iki yüz elli T L. Yani İstanbul'daki restoran fiyatlarıyla aynı aşağı yukarı. E, odanın tam ortasında, yatakların ortasında da böyle güzel bir telefon var. Bunda da resepsiyona ve oda servisine ulaşabiliyorsunuz. Aracınızı valeden çağırabiliyorsunuz. Vale servisi var zaten, ücretsiz. Şimdi burada bir tane koltuk görüyoruz. Bu koltuğu niye koymuşlar biliyor musun? Buraya uzanıyorsun. Hem rahatlıyorsun. Duşa girdin, şöyle bir dinleniyorsun. Bir de hemen tepemde projeksiyon var. Projeksiyonu akşam açacağım ben. Duvara yansıtacağım. PlayStation'ı oraya bağlayabiliyoruz diye bir bilgi aldık resepsiyondan. Burada oyun oynayabilirim diye düşünüyorum. Şurada perdeyi aşağı indiriyorsunuz. Şuradaki kapıyı ben ilk geldiğimde merak etmiştim. Land of Legends'ta yaklaşık yüz yirmi beş tane oda birbirine bağlanabiliyor. Yani bunun yanında da bu odanın aynısından var. İsterseniz iki odayı bir tutup birleştirebiliyorsunuz bu kapıdan. Kalabalık aileler için böyle bir imkan var. Burada da odamın balkonu var. Balkona çıkmadan banyoya bir bakalım. Sonra da balkona gideyim. Balkondan da dışarıya çıkalım. Banyomda bir duşakabinim var. Büyük bir banyo. Hem tepeden yağmur sistemi var. Bu arada da hoparlör var. İsterseniz müzik açabiliyorsunuz banyoda. Duş alırken bazı insanlar müzik dinlemeyi seviyor ya. Burada lavabo alanı. Aynen bu dolap mı? Ona bir bakalım. Evet. Buraya kozmetik ürünlerinizi, makyaj malzemelerinizi koyabilirsiniz. Bence burada geldiğiniz zaman kalacaksanız bu otelde en az bir üç dört gün kalmanız gerekiyor ki tema parkı çünkü çok büyük. Hepsini deneyimleyebilin. Burada kozmetik ürünleri var. Şampuan, işte vücut losyonu. Burası da odanın tuvalet kısmı.
Klasik bir tuvalet. Tuvalette de telefon var acil durumlar için. Banyomuz böyle bir film stüdyosu gibi. Güzel bence, renkli. Şimdi buradan bir balkona çıkalım. Sürgülü kapı. İki tane tekli koltuk var. Otel dört katlı. Biz şu an otele giriş yaptık. Otele girer girmez sizi zaten bir jelibon bölümü karşılıyor. Böyle on beş tane farklı jelibon var. Hepsinden sınırsızca yiyebiliyorsunuz. Ben böyle dört tane kutu bitirdim. Bu son kalanlar, yani son kutumdan son kalanlar. Şu yumurtalı olanlar inanılmaz. Pembeli var ya. Gelirseniz bundan mutlaka yiyin. İnanılmaz. Odam Land of Legends'ın bu arada manzara olarak giriş katında olduğumuz için A V M'nin diğer tarafına bakıyor. O resepsiyonda jelibon bölümünün sağ tarafı ve sol tarafı odalara gidiyor ve üst katlara çıkabiliyorsunuz. Bizim odamız sol tarafta. on iki on bir numaralı oda. Bu arada girişte sizi zaten müşteri ilişkileri, resepsiyon kısımları falan da karşılıyor. altı bin metrekareye kurulu Land of Legends hem tema parkı hem de A V M ve oteli barındırdığı için bir de Rixos'un oteli var, Kingdom Hotel. All inclusive, her şey dahil aldığınızda bunlardan takıyorlar. Girişte bana taktılar. Kaldığınız süre boyunca, check out, çıkış süresi boyunca tema parkı sınırsızca kullanabilme imkanı tanıyor. Her şeye binebiliyorsunuz ücretsiz. Günlük şu an ücreti de bin yedi yüz T L'ymiş. Dışarıdan da giriş yapabiliyorsunuz bu arada. Ben bununla istediğim her şeye sınırsızca binebileceğim. Odamızı bitirdik. Şimdi Land of Çıkınca böyle bir balkon karşılıyor sizi ama burayı kimse oturmuyor çünkü çok aşırı sıcak. Buradan bütün A V M'yi ve ondan sonra tema parkı görebiliyorsunuz. Sağ ve sol taraf komple zaten kaldığımız otelin odaları. Burada böyle bir su gösterileri oluyor. Akşam daha güzel su gösterisi oluyormuş. Burada işte cadde mağazaları var, restoranlar var, Midpoint var, tekstil firmaları var, kafeler var. Burada bütün gününü geçirebilirsin. Otel, tema park, yemek, restoran. Size girişte zaten bir tane harita veriyorlar, map veriyorlar. Oradan bütün her şeyi görebiliyorsun. İşte tema parkta aktiviteler nerede, makineler nerede, hyper coaster nerede? Hyper coaster en tehlikelilerinden biriymiş. En adrenalini yüksek. Resepsiyon da dediği gibi bütün her şey B katında. Restoranlar, A V M kısmı, işte coffee shoplar, otelin fitness center'ı, kahvaltı ve akşam yemeği. Öğle yemeği de tema parkın içerisinde oluyormuş. Tabii all inclusive olunca her şey dahil oluyor. Şimdi biraz B katını, yani bu gördüğünüz bütün alanı biraz gezelim. Bakalım neler var. Şimdi yukarıda balkondan resepsiyonun bir alt katına indik. Yani burası B katı. Birazdan dışarı çıkacağız. Dışarıyı göstereceğim size. Burada hemen sizi bir bar kısmı karşılıyor. Bu barda da alkolsüz içecekler satılıyor. Kola, Fanta, meyve suyu falan alabiliyorsun. Hemen yanında da kahve alabildiğin bir yer var. Ice Americano'mu aldım. Şurada oyun alanları var. Bildiğin eski Atari salonları gibi. Gidip onlara bakacağız. Burada en az üç dört gün kalmam lazım benim. En az. Otelden çıkmadan var ya inanılmaz zaman geçiririm ya. Çocukluğuma döndüm. Şimdi gidelim oraya bakalım. A V M dışını falan unutun. Ben buraya girip oyun oynayacağım şimdi. Özel PlayStation odaları var. Bu arada hepsi ücretsiz, her şey dahil olduğu için. dört beş tane PlayStation odası var özel. Spider-Man'den tut FIFA'ya kadar her türlü oyun var. Burası inanılmaz güzel, renkli bir yer. Devam edelim bence.
Baksana, Land of Legends dediğin bu. Ortadan bu su kanalı başlıyor. Gondolla beraber bütün bu şeyi, A V M kısmı açık tarafını gezebiliyorsun. Burası boydan boya karşılıklı hep mağaza var. Bütün markalar var. Ağırlıklı olarak lüks mağazalar var. Onu söyleyebilirim. Otelde kalıp buradan da alışverişini iyi yapabilirsin. Akşam dışarıda burada da yemeğe gidebilirsin. Birazdan yarım saate bu arada bizim otelimizin akşam yemeği başlayacak. Saat yedi ile dokuz buçuk arası. Bakalım Land of Legends Kingdom Otel'de akşam yemeği nasıl? Orayı da göstereceğim size. Dünyanın en büyük gurmelerinden biri geliyor. Hazır ol. Yemeklerini test ediyorum. Akşam yemeğini yedik. Saat şu an on dokuz kırk üç, yani kırk beş dakikadır yemek bölümündeyiz. Her şey var. Ana yemek olarak kuzudan ete, patatesden nugget'a kadar her türlü sulu, kuru yemeği bulabiliyorsunuz. Biz girer girmez başımız döndü yani, böyle hangisinden yiyeyim diye falan böyle daldım. Tabii ki de bir klasik olarak tatlıya geçtik. Ana yemeğimizi içeride yemiştik de şimdi dışarı çıkalım dedik. Hava inanılmaz güzel. Bir otelin iyi olduğunu tatlılarından anlayacaksınız. Bu otelin her şey dahilinde tatlılar güzelse, lezzetliyse on üzerinden on puanı hak ediyor. Üzerine de klasik bir dengeleme. Şekeri dengeleyeceğim şimdi. Teşekkürler, sağ olun. Bu arada az önce bir beyefendi geldi, isteğimizi sordu. Daha önce de servis hizmeti aldığımız yine buradaki personeller inanılmaz güler yüzlü. Land of Legends'ta kalırken şunu fark edeceksiniz. Personeller, hizmet inanılmaz güler yüzlü ve iyi. Çok kibarlar bu arada. Ben onlara çok dikkat ediyorum açıkçası. Yine bir otelin iyi olduğunu, lüks olduğunu, güzel olduğunu nereden anlarsınız? Çalışanların mutluluğundan, size karşı davranışından. Şimdi saat tabii geç oldu bugün. Biz de sabah ilk işimiz Tema Park'a gitmek. Tema Park'ı da yarın çekeceğiz. Sonra da otelden check out yapacağız. Land of Legends turumuz kaldığı yerden devam ediyor olacak. Ama izninizle ben bu gece odama gidip uyuyacağım. Günaydın. Land of Legends birinci günün sabahındayız. Dün gece çok güzel uyudum, öyle söyleyeyim size. Burayı deneyimlemek için en az üç dört güne ihtiyacınız var. Güzel bir kahvaltı ettim. Her şey var. A'dan Z'ye her şey var kahvaltıda.
Şimdi tema parka gideceğiz. Kahvaltıyı beğendim. on üzerinden on veriyorum. Bu arada da Booking'de de yaklaşık on üzerinden dokuz puanı var zaten buranın. Kahvaltısı gerçekten çok güzel. Bak benim yükseklik korkum var demiştim. Onu bugün yeneceğim. Tema parkta görüşürüz. onda tema park açılıyor. ondan altıya kadar otelde kalıyorsanız bu bilekliklerden veriyorlar. Tüm gün her şeye ücretsiz, sınırsız binebiliyorsunuz. Tema parka girdiğinizde böyle haritalar var. Büyük bir alana giriyorsunuz. Gişelerden geçiyorsunuz bilekliğinizi okutarak. Dışarıdan girişler için sıra var bu arada. Onlar dışarıdan geliyor. Ama siz otel misafiri olduğunuz için direkt bilekliklerle turnikelerden hızlıca geçebiliyorsunuz. Haritalardan da gideceğiniz yerleri seçebiliyorsunuz. Yani roller coaster tarafı hemen benim bu tarafımda. Girer girmez sağ tarafta. Düz gittiğinizde işte soyunma odaları, alışveriş, yeme içme ve water slide yani aqua park tarafı var. Su kaydırakları var. Çocuklu aileler için bir numara diyorum size Türkiye'de yani. İleride ben de evlenirsem, çocuk yaparsam geleceğim ilk yer benim burası. Çocukları buraya salacaksın, kafanı dinleyeceksin otelde. En büyük adrenaline sahip Hyper Coaster'mış. Onu bir kere binmeyi düşünüyorum. Bir gidelim oraya bakalım. Korkarsam geri çıkabilirim ama bineceğim. Hadi gidelim. Şimdi Hyper Coaster'ın önüne geldik. Burada iki giriş var. Bir fast track, bir de sol taraftan normal geçiş var. Onun için ekstra para ödemeniz gerekiyor. Hyper Coaster en büyüğü. Galiba bineceğim bir tur. Daha sıraya girerken kalbim küt küt. İnince görüşürüz. Bir şey söyleyeceğim. Resmen altıma yaptım yani yukarıda. Yaklaşık bir dakika falan sürdü. Uzaktan göründüğü gibi değil. Onu size söyleyeyim. Bindikten sonra şu tepeye kadar çıkıyorsunuz. Yavaş yavaş başlıyor. Şu tepeden aşağı sonra kopuyorsunuz yani. Ya ellerini tutmadan devam edebilirsin de mecbur tutma hissiyatı yaşıyorsun. Yani ben hiç çığlık atmayan adam "Aa!" diye bunun on katı yükseklikte çığlık attım yani. İnanılmaz. Yanımda bir tane İngiliz abi vardı. O da çığlıklar içindeydi yani. elli yaşındaydı adam. Yetişkinler için tavsiye ediyorum. Kalbiniz dayanırsa bir kereden bir şey olmaz yani. Şimdi burası gerçekten çok büyük bir alan. Çocuklarınızla gelirseniz de burada su parkları var. Arkada su parkları var. Bunları böyle küçük gondollara bindirip su savaşı falan yapabiliyorsunuz. Çocuklu aileler için birebir ama yetişkin olarak da iki arkadaş gelebilirsiniz ya da sevgilinizle gelebilirsiniz. Şimdi Sona erdi. Bazı check-out işlemlerimiz yapılıyor. Bir gece asla yetmez. En az iki üç gece, dört gece, hatta aileysem bir hafta kalmam lazım. Burası çocuklu aileler için efsane bir yer yani. Land of Legends Yiğit Portakal'dan on üzerinden on puan aldı. Yemekleri öyle, hizmeti öyle, çalışan personellerin hizmeti, güler yüzlü efsane bir yer. Travel Turkey ile lüks otel turları Yiğit Portakal sunumuyla kaldığı yerden önümüzdeki haftadan devam edecek. Sizler de Land of Legends Kingdom Hotel'de kalmak istiyorsanız Travel Turkey ile iletişime geçebilirsiniz. İletişim bilgilerini aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum. Instagram adresinden onlara erişebilirsiniz. Çünkü Türkiye'nin en lüks otellerini, en iyi otellerini daha doğrusu sunuyorlar. Sizlere özel ayrıcalıklı hizmette verebiliyorlar. For English viewers and for English subscribers, this hotel, Land of Legends Kingdom Hotel in Antalya, Turkey, is really good for families and for the kids. It's like a Disneyland of Turkey. So if you want to book this hotel or if you want more information, you can contact with Travel Turkey. You can find the information in the description below. So, see you on the next vlog. Önümüzdeki hafta yeni otel turlarıyla görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Çünkü bunlar bizim için önemli. Sizin görüşleriniz önemli. Eğer buralarda da konakladıysanız fikirlerinizi belirtin. Ben onları okuyacağım. Önümüzdeki hafta görüşürüz.